Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BEŞİKTAŞ'ın anlaşma sağladığı futbolcuları konuşacağız. Öncelikle bunu belirtmek isterim ki Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'ın başkanı Ahmet Nur Çebi'nin koronavirüse yakalandığı söyleniyor ve bunların doğru olma olasılığı çok yüksek. O yüzden e, her Beşiktaş camiasına herkese Allah şifaları verir, verir, versin diyorum ve ilk futbolcumuzla başlıyorum. Ceyhun Gülselam. Ceyhun Gülselam Trabzonspor ve Galatasaray'da da forma giymiş. Trabzonspor, Galatasaray, Hannover gibi takımlarda forma giyen bir Alanyaspor'un yıldızı. Beşiktaş'la anlaşma sağladığı konuşuluyordu ama Beşiktaş yönetimi buna bir cevap verdi. Beşiktaş yönetimi Sergen Yalçın'ın vetosu doğrultusunda Ceyhun Gülselam'la ilgisi olmadığını paylaştı. İki gün önce çıkan haberler doğrultusunda Sergen Yalçın, Fenerbahçe ve Başakşehir'in istediği konuşulan N'Sakala için bizzat devreye girdi ve bundan başarılı sonuçla ayrıldı. N'Sakala'nın transfermarktına bakalım isterseniz. Henüz daha otuz yaşını geçmemiş yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, Demokratik Kongolu futbolcu sözleşmesi bu sezon sonu bitiyor ve çok yönlü bir oyuncu olduğu için Beşiktaş'a katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu oyuncunun Beşiktaş'ta e, katkı sağlayacağı oranı yüzde doksan. Çünkü defansif anlamda çok e, çok yönlü bir oyuncu olduğu için Beşiktaş'a bayağı katkı sağlayacaktır. Daha koronavirüs Süper Lig'i e, bitirir bitirmez demeyeyim de yani ara ve ara verir vermez bu haber çıktı. Martin Hasek Beşiktaş'la anlaşma sağladı. Ama bunun herhangi bir bilgisi yok. Ama ben yine de Martin Hasek'in Beşiktaş'ta forma giyeceğini düşünüyorum. Afişleri bile çıktı. Sosyal medyadan paylaşımları var. Bir transfer marketine bakalım arkadaşlar. Evet. Beşiktaş'ın yedi numaralı yedi numaralı Gökdeniz Bayraktar'ı kadrosuna katmak istiyor ve anlaşma sağladığı düşünülüyor. Kocaeli Sporlu genç yıldız, Kocaeli Sporlu on sekiz yaşındaki genç Türk yıldız bir seksen bir boyunda sağ kanat mevkisinde görev alıyor. Ve sözleşmesi bu sezon sonu bitiyor. Bir arada U on dokuz milli takımda da forma giyiyor. İyi bir performansı var. Türkiye birinci Lig'in en iyilerinden biri diyebilirim bana göre. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bu videoların devamı gelecektir.